Herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdulkadir Sefi. Bugün karşınıza Lydsto markasının akıllı robot süpürgesi R1D modeliyle çıktım. Onun incelemesini yapacağız. Beraber denemeler yapacağız. Kutu açılışı videosunu yayınlamıştım. Kutu içeriğini merak edenler kanalımdan bakabilirler. Bu arada ürünle ilgili tüm linkler aşağıda açıklamalar kısmında mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet, bu model süpürme ve silme özelliğine sahip ve bu iki işlemi aynı anda yapabiliyor. Daha önce karşılaştığım bazı robot süpürgeler böyle elle siler gibi git gel yaparak siliyordu ve düzensiz yaptıkları için haritalamaları da düzensiz oluyordu. Silme yaptığı zamanlar bazen bazı robotlar için söylüyorum, sadece silme işi ya da sadece süpürme işini yapabiliyordu. Bu ürün böyle normal süpürme işlemini nasıl yapıyorsa aynı nizamda silme de yapabildiği için, yani git gel yapmadığı için iki işlemi aynı anda yapabiliyor. Çünkü her zaman önce süpürmüş oluyor, sonra silmiş oluyor. Bu da bize zaman ve enerji kazandırıyor. Otomatik şarj özelliği bu cihazda da var. Yani şarjı bitince geri dönüp önce şarjını dolduruyor, sonra kaldığı yerden, nerede kaldıysa oradan aynen devam ediyor. Emiş gücüne gelecek olursak 2700 Pa emiş gücüne sahip ve işin çok daha güzel tarafı halının üzerine geldiğinde bunu anlıyor ve daha güçlü çekim moduna geçiyor. Bence bu harika bir özellik. İndi. Bir süpürgenin bunu anlaması benim acayip hoşuma gidiyor. Tabii en yüksek moddaysa yapacak hiçbir şey yok. En yüksek moddan aynen devam ediyor. Hemen bir örnek süpürme yapalım. Önce yüzeydeki etkisini görelim. Sonra da haznesine bakalım. Sonucu bir de içeriden görelim. Ne kadar çekmiş, tozları çekebilmiş mi?
Toz kutusu dışarıda.
Tek süpürme değil tabi. Ama ne kadar ince tozları aldığını görüyorsunuz. Şu çıkabiliyor. Fırçada ve tekerlerde saç dolanmalarını takip etmenizi öneriyorum. Bu küçük alet bunların temizliğinde çok iş görüyor. Kaybetmeyin. Çünkü şu jiletli burun var ya, gerçekten ihtiyaç duyuyorsunuz buna. Bunun yerine geçebilecek bir ev aleti de yok. Cihazın acayip bir haritalama sistemi var. Algoritmaları çok iyi iş görüyor. Hemen haritayı otomatik olarak oluşturuyor. Bu arada bir tavsiyede bulunmam gerekiyor. Haritalamayı o yaptıktan sonra bir göz atın. Doğru bölmelere ayırmış mı diye. Bazen ilk süpürmede kafasında tam oturtamıyor haritayı. Bu durumda yapacağınız şey uygulamadan haritayı düzenlemek. Bunu nasıl yapacağınızı da uygulama inceleme kısmında göstereceğim. Videonun devamında takipte kalın. Doğru bir yerde, doğru bir haritalama ile neredeyse %20 zaman kazanıyoruz. Bu da hem zaman kazanmak demek hem de enerji tasarrufu anlamına geliyor. Tam orta tepede bulunan lidar sensörü çok işlevsel çalışıyor. Hem haritalama yapıyor, hem tırmanmanın durumlarını önceden hesaplıyor, ona göre kendisini ayarlıyor. Hem de sıkışma durumunda sensör görevi görüp geri dönme refleksi veriyor. Bunu da çok sevdim, kalbim çaldı. Ürünün açıklamalarında birden fazla haritayı hafızasında tutabildiğini söylüyor. Yani çok katlı ev sahibi olanlar için iyi bir haber ama açıkçası ben bunu beceremedim. Becerebilen olursa bunu nasıl yaptığını bize yorumlarda yazarsa süper olur. Paspas konusunda da çok hoşuma gitti. Ürün ıslatma miktarını seçebiliyoruz. 3 seviye imkan sunuyor. Ben evi genellikle en yüksek ıslaklıkta ve en yüksek emiş gücünde çalıştırıyorum, temizliyorum. Su yetmeme durumunu yaşamadım. Ha, bir keresinde eksik su koymuştum. Su yetersiz diye telefona bildirim geldi ama süpürmeye devam etti. İstesem duraklatıp su ekleyebilirdim ama evde olmadığım için sadece süpürme işlemiyle devam etti ve bitirdi. Durmaması bence çok iyi. Sizin için bir kahve lekesi yaptım. Parkenin üzerinde, şimdi onu bir silsin de görelim.
Bu içinden çıkan yedek silme bezleri de çok iyi bu arada. Öyle kullanat denecek kadar dandik değiller. Hatta makinede yıkanabiliyor. Kendi bezi çok iyi. Hani şu kendi bezi çok iyi ama bu yedekler de hiç fena değil. Elde yıka, makinede yıka, tekrar tekrar kullan. Çok titizsen cihazı durdurur, her oda için yeni bir tane bez kullanırsın. İmkan bol maşallah. Paspas artı süpürme yaparken halının üzerine geldiğinde paspas yapmadan sadece süpürme moduna geçiyor. Yani halıya çıktığında hem emiş gücünü artırıyor hem de paspas modunu kapatıyor. Bence bu çok güzel. İnince de aynen paspas artı süpürme devamı. Yani geri eski moduna da dönebiliyor. Köşe performansı nasıl? Bir de ona bakalım hep beraber. Dip köşe temizlik nasıl oluyor? En köşeye de fıstık koydum. Zor olsun. Evet. İlk fıstık gitti. 2 santim yüksekliğe kadar tırmanabilme kabiliyetine sahip. Halı tırmanırken sıkıntısı yok. Bir de hafif çıkıntılı kapı pervazlarını geçebiliyor. Odalar arasında gezintisine devam edebilir bu anlamda. Yüksekliği de tepe noktası 10 santim. 10 santimden daha yüksek her yerin altına girer. Siler süpürür. Annemler robot süpürge aldıktan sonra koltukların ayaklarını yükselttiler. O kadar önemli işte bu adamın bir yerlere sığması ve orayı süpürmesi bu derece önemli. Tabii bu cihazda da uçurum sensörü var ve bir boşluğa denk gelince duruyor ve ona göre kendini ayarlıyor. Farklı yerlere gidiyor. Bu özellik bence çok önemli. Ben yüksek dolapların üzerine süpürürken ve silerken kullanıyorum. Bence süper. Yani tavsiye ederim, kullanabilirsiniz. Filtre olarak da HEPA filtre kullanıyor. Bu filtre de bulunduğu yuvadan çıkarılabiliyor. Yani temizlemesi bu anlamda kolay. Bu filtreyi yıkamayın arkadaşlar. Bu cihazda yıkanabilen bir filtre yok. Bazıları riske girip yıkıyor ama sonra koku olursa üzülürsünüz. Evet, şimdi de isterseniz gidip bir uygulamasına bakalım beraber, sonra da videoyu bitiririz. Evet, Lydsto uygulamasına giriyorum. Karşıma cihazlarım çıkıyor. Daha önce incelemesini yaptım S1 ve şimdi incelemesini yaptığımız R1D. R1D çevrim içi, hemen açar açmaz karşımıza evimizin haritası çıkmakta. Ve gördüğünüz gibi şuralarda yeşil, kırmızılar var. Kırmızı bölmeler var. Şurada da İki tane kırmızı çizgi, bir tane de kırmızı çizgi burada. Bunlar onların yasaklı bölgeleri. Yani bu bölgeye girme, bu bölgeye girme ya da şu çizgiyi geçme şeklinde engeller koyabiliyoruz. Bunu nasıl yaptığınızı hemen gösteriyorum. Çünkü bu çok değerli bir şey. Şurada harita düzenleme var. Harita düzenlemeye girdiğimizde sanal duvar kısıtlanmış ayarı dediğimizde karşımıza çıkıyor. İster duvar ekleriz, ister bölge ekleriz. Bu kadar basit. Hemen karşımıza çıkışını da görün. Büyüyüp küçülebiliyor istediğimiz şekilde. Hemen şurada bilgiler var. Şurada cihazın adı var. En altta şarj oluyor bilgisi var. Şarj oluyor. Çalışırken burada buraya basarsak şarj etmeye gönderiyoruz. Burada da başlat tuşu var. Başlata bastığım anda temizliğe başlıyor. Eğer mop takılıysa ve buradan ayar yapmadıysak yalnızca silme gibi hem siler hem süpürür. Direkt olarak evin tamamını bu işlemi yapar. Ama eğer alan temizliği dersek şuradaki tuşa basıp alan temizliği ve odayı seçersek ve başlat dersek sadece bu odayı temizleyecektir. Silme artı süpürme şeklinde. Sabit nokta temizliği dediğinde hemen kendi dokunun etrafını hemen bir süpürüp geri dönüyor. Bölümlü alan temizliği dediğimizde istediğimiz gibi büyütüp küçültebildiğimiz bir alanı, kirlenmiş bir alanı seçip temizliğini yaptırabiliyoruz. Modlarını göstereyim. Modlar şurada hemen elimizin altında ses seviyesi, yani şiddetini değiştirebiliyoruz. Gerçekten hani en üst seviyede bile bence artık sesleri bir hayli düşmüş bu cihazların. Burada da silme suyu seviyesini de değiştirebiliyoruz. Sadece silme ayarı da yapabiliyoruz. Modlar arasında değişiklik yaptık. Şu harita düzenlemede alan düzenlemeyi de göstereyim size. Mesela şu ikisini seçip birleştirebilirim. Eğer alan kombinasyonuna basarsam gördüğünüz gibi birleştirildi. Aynı renk olacak. O da 1 diye geçiyor olacak. Bu neden önemli? Çünkü eğer doğru bir alan seçimi yaparsanız, eğer doğru bir şekilde bunları bölerseniz daha hızlı yapıyor ve bize zamandan ve enerjiden tasarruf sağlıyor. Bu çok önemli bir mevzu. Evet, hemen şurada menüsüne de bakalım. Menüde zaman ayırmalı. Yani bizim zamanını ayarlayabildiğimiz, modunu ayarlayabildiğimiz, hani şu odayı şöyle temizle, şu odayı böyle temizle şeklinde yaptığımız gördüğünüz gibi bir bölüm var. Bu yani her gün yapmak isteyenler için bence güzel bir seçenek. Uzaktan kumanda bu şekilde tuşlara basarak süpürtebiliyoruz. Sadece hareket ettirme değil arkadaşlar bu. Başlat demenize de gerek yok. İleri doğru hareket ettirdiğinizde hemen süpürmeye başlıyor. Sağını solunu siz ayarlıyorsunuz. Ses seviyesi ve ses düzeyi. Burada Türkçeyi mutlaka seçmenizi tavsiye ediyorum. Onu anlamamız çok önemli. Buradan dil seçiyoruz. Şurada da ses yüksekliğini seçiyoruz arkadaşlar.
İkincil temizleme, eğer bir yeri iki defa temizlemesini istiyorsanız ya da evin tamamını iki defa temizlemesini istiyorsanız bunu açıyorsunuz. Sonra yapmak istediğiniz işleme geri dönüp alan temizliği ise alan temizliği ya da tamamını temizlemekse tamamını temizletirseniz sadece bir defaya mahsus, tek bir temizlemede bir defaya mahsus iki kez temizleyecektir orayı. Kenarları takip eden temizlik dediği de sadece köşelerde geziyor ve o kadar geri doka dönüyor, ortaları süpürmüyor. Rahatsız etme modu, saatlerini seçip o saatler arasında çalışmasını en düşük ayardan yaptırabiliyorsunuz. Cihaz paylaşımı, eşinizle, dostunuzla, işte bütün aile bireyleriyle bu cihazı paylaşıp hepsini bunu kontrol etmesini sağlayabilirsiniz. Otomatik basınç artırma, bu çok güzel bir şey. Bu halının üzerinde gösterdim ya size. Halının üzerine çıktığını anlıyor ve şiddetini artırıyor. Bu ayar açıkken olan bir şey. Kapalıysa yapmayacaktır. Ürün kılavuzu burada. İstediğiniz zaman ürünü nasıl kullanacağınızı bakabilirsiniz. Temizleme kayıtları, en son yaptığınız temizlemeler haritalarıyla beraber, bilgileriyle beraber böyle görünüyor. Hem alan hem süre. Gördünüz mü? 36 dakika sürmüş bütün ev. Bu odalar düzensiz olduğu zaman 42 dakika sürmüştü. Ben düzenledikten sonra 6 dakika kar etmişiz. Sarf malzemelerinin bakımı. Bakın bu çok önemli. Çok basit. Gördüğünüz gibi uygulaması çok kolay. Bizim sensörümüzü temizlemeye ne kadar kalmış, filtreler ne kadar ömrü kalmış bunu görüyoruz. Bunları da zaten işi bittiği zaman yenisini temin edip takıyoruz. Uygulaması da bu şekilde arkadaşlar. Çok basit, çok kullanışlı bir uygulaması var. Herhangi bir yeni ürün temin ettiğinizde şuradan artıya basarak listeden seçip direkt eşleşmeyi başlatıyorsunuz. Evet, yine güzel bir ürün incelemesi oldu. Umarım sizin de işinize yaramıştır anlattıklarım. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız süper olur. Bunu unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda yine bir Lydsto'dan akıllı robot süpürgesi incelemesi daha gelecek. O videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.